Diğer bir soruya geçelim. Yine aynı mantıkla çözülüyor sorular. Tablo yapmam lazım. Önce soruyu okuyorum. Tablo yapmaya sonra geçiyorum. Bakın soruyu okuyoruz. Ayça, Burcu, Ceyda, Deniz, Elif, Filiz ve Gamze adlı çocuklar bir kreşte bulunan Papatya, Karanfil ve Zambak adlı sınıflara kaydolmuşlardır. Bu çocukların hangi sınıfa kaydoldukları ile ilgili şunlar bilinmektedir. Dikkat ederseniz baş harfleri aynı harflerden oluşmayacak şekilde ayarlanmış. Benim de bunları isimlerini yazmaktansa baş harflerini yazsam daha kolay olacak. Bakın A, B, C, D, E, F, G yedi tane çocuk var değil mi? Bir de sınıflarımız var. Sınıflar neler? Papatya, Karanfil ve Zambak. Bakın tablomu oluşturuyorum. Tabloyu oluştururken Papatya sınıfına Pap dedim. Karanfil sınıfına Kar dedim. Zambak sınıfına Zam dedim. Ayıralım tablomuzu. Şimdi tabloyu en keskin hatlarıyla doldurmaya başlıyorum. Birinci bilgi. Ayça ile Elif aynı sınıfa kaydolmuşlardır. Tamam. Ayça ile Elif aynı sınıfa kaydolacak. Ben bunu sorun üzerine not alaraktan belirtiyorum. Karanfil sınıfına yalnız bir çocuk kaydolmuş. O zaman karanfil sınıfına bir kişilik kontenjan açtım ve ben bunu ne yapıyorum? Bekletiyorum. Bir kişilik kontenjan var. Karanfil sınıfında başka kimse yok. Devam ediyorum. Burcu, Deniz ve Filiz farklı sınıflara kaydolmuşlar. Şimdilik bu bilgi dursun. Buradan şu, şu an bize ekmek çıkmaz. Birazdan değerlendiririz bunu. Devam ediyorum. Gamze'nin kaydolduğu sınıf, sınıfa toplam iki çocuk kaydolmuş. Yani bakın. Gamze'nin kaydolduğu sınıfa toplam iki çocuk kaydolmuş. Gamze'nin karanfil sınıfına kaydolma ihtimali var mı? Yok. Niye yok? Çünkü karanfil sınıfı zaten bir kişilik sınıf değil mi?
Bir kişilik kontenjanı.
O zaman bakın arkadaşlar yukarıya da belirtmişim ben. Soruda çoklu ihtimaller varsa tablonuzu parçalara ayırmalısınız. Benim bu tabloyu parçalara ayırmam lazım. Çünkü Gamze'nin karanfil sınıfına kaydolamayacağını biliyorum. Gamze için o zaman ne var? İki ihtimal var. Gamze ya papatya sınıfına kaydolur ya da nereye kaydolur?
Tamam.
Zambak sınıfına değil mi?
Evet.
O zaman birinci durum için yazıyorum. Gamze'yi buraya yazdım. Gamze'nin yanına bir kişi daha yazdım. Çünkü Gamze'nin bulunduğu sınıf iki kişilik sınıf değil mi? Ya da Gamze'yi ben buraya yazdım. Gamze'nin yanına bir kişilik daha kontenjan açtım ve bekletiyorum. Şimdi diğer bilgileri yorumlamaya başa dönüyorum. Bakın baştan tekrardan yorumluyoruz. Ayça ile Elif aynı sınıfa kaydolmuş. Ayça ile Elif'in karanfile kaydolma ihtimali var mı?
Hayır, bir kişilik.
Hayır. Niye? Çünkü zaten bir kişilik sınıf değil mi? Peki Ayça ile Elif'in papatya'ya kaydolma ihtimali var mı? Hayır.
Hayır, aynı sınıf olacak.
Çünkü burası iki kişilik değil mi yani? İki kişilik sınıf, hani Ayça'yı yazdın, Elif'i nasıl yazacaksın? Yazamazsın. Zambak'a da aynı şekilde. Mecbur o zaman birinci durumda Ayça ile Elif'i ya buraya, ikinci durumda ya da Ayça ile Elif'i buraya kaydetmek zorundayım. Yani Gamze'nin olmadığı sınıfa kaydediyorum. Devam ediyoruz. Burcu, Deniz, Filiz farklı sınıflara kaydolmuştur. Bakın Burcu'yu, Deniz ve Filiz'i bu üç sınıfa dağıtmak zorundayım. Yani şuradaki açmış olduğum boş kontenjanlara Burcu, Deniz, Filiz'den biri, Burcu, Deniz, Filiz'den biri, buraya da Burcu, Deniz, Filiz'den biri gelecek. Soruda üzerinde bilgi verilmeyen bir kişi var. O da kim?
Ceyda değil mi? Ceyda ile ilgili bilgi verilmemiş. Bakın Ceyda'yı benim buraya kaydetme ihtimalim var mı? Yok. Çünkü buraya Burcu Deniz Filiz'den biri geliyordu. Buraya kaydetme ihtimalim de yok. Çünkü buraya da Burcu Deniz Filiz'den biri geliyordu. Mecburen Ceyda'yı Ayça ile Elif'in bulunduğu sınıfa kaydetmek durumundayım. Bu sınıflarda dört kişilik olduğu için bir kişilik daha kontenjan açtım. Şu an tablo en keskin hatlarıyla oluşmuştur. Soruları cevaplamaya başlayabilirim. İlk soruyu cevaplıyorum. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğrudur? Ne demiştik? Kesin olarak doğrudur sorularında tablodan başka bizim yardımcımız yok. Tablo üzerinde ne görüyorsam o bilgileri alaraktan cevap veriyorum. Ayça ve Ceyda aynı sınıfa kaydolmuşlardır. Bakın her iki durumda da her halükarda da ne oluyor? Ayça ve Ceyda ne? Aynı sınıfta değil mi? Aynı sınıfta. Demek ki A şıkkı kesin olarak doğru. Diğerlerinin niye doğru olmadığını, kesin olarak doğru olmadığını açıklayalım. Gamze Zambak sınıfına kaydolmuş. Hayır. Gamze Zambak'a da Papatya'ya da kaydolabilir değil mi? Bu ihtimaller de aynı. İki durum vardı. Birinci durum, ikinci durum şeklinde. Gamze Papatya sınıfına kaydolmuş. Nasıl B şıkkına kesin doğrudur diyemiyorsam C şıkkına da kesin doğrudur diyemem değil mi? Çünkü Gamze'nin Papatya'da Zambak'a da kaydolma ihtimali var. Ayça ve Elif Papatya sınıfına kaydolmuştur. Hayır. Ayça, Elif Papatya sınıfına da kaydolabilir. Zambak sınıfına da kaydolabilir. Burcu ve Gamze aynı sınıfa kaydolmuştur. Şimdi ne dedik? Gamze'nin yanındaki kişi Burcu, Deniz, Filiz'den. Hani Mazhar Fuat Özkan gibi değil mi? Üçünden biri olacak. Burcu, Deniz, Filiz üçünden biri. Yani Gamze'nin kesin olarak kaydolduğunu söyleyemeyiz. Diğer soruya geçelim. Sorumuz yine sol tarafta aynen durmakta. Bilgilerimiz sağ taraftan soruyu cevaplayalım. Bu bilgilere göre yukarıdakilerden hangileri karanfil sınıfına kaydolmuş olabilir? Ne demiştik? Karanfil sınıfına Burcu, Deniz, Filiz üçünden biri kaydolacak değil mi? Burada ne var? Burcu, Deniz, Filiz. O zaman üçü de olabilir değil mi? Bu sorunun cevabı ne? bir, iki, üç arkadaşlar. Devam edelim. Elif'in zambak sınıfına kaydolduğu biliniyorsa, Elif'in zambak sınıfına kaydolduğu biliniyorsa hangi durum? Birinci durum değil mi?
Evet.
Elif'in zambak sınıfına kaydolduğu durum ne? Birinci durum. O zaman birinci durum üzerinden yorum yapıyorum. İkinci durumu kapattım. Birinci durumdan bakıyorum. Ceyda zambak sınıfına kaydolmuştur.
Evet.
Doğru. Kesin olarak yanlıştır diyemezsin değil mi? Papatya sınıfına iki çocuk kaydolmuştur. Doğru değil mi? İki kişilik kontenjanımız var. Zambak sınıfına üç çocuk kaydolmuştur. Hayır. Zambak sınıfı kaç kişilik sınıf?
Dört.
Dört kişilik. Bu kesin olarak yanlış. Cevap C. Diğerlerinin niye olmadığını açıklayalım. Burcu papatya sınıfına kaydolmuştur. Hayır, bunun kesin olarak yanlıştır diyemezsin. Buraya kim geliyordu? Burcu, Deniz, Filiz. Üçünden biri gelecek değil mi? Kesinlik arz etmiyor. E şıkkına geliyorum. Filiz zambak sınıfına kaydolmuştur. Yine aynı şekilde Burcu, Deniz, Filiz üçünden biri gelecek. Bunun kesin olarak yanlış olduğunu söylemek mümkün değil. Diğer soruya geçelim. Ceyda'nın papatya sınıfına kaydolduğu biliniyorsa, bu da hangi durum arkadaşlar? İkinci durum değil mi?
Evet.
İkinci durum. O zaman yorum yaparken ne yapacağız bu sefer? İkinci durumdan yola çıkaraktan.
İkinci kısma bak.
İkinci tablo, tablonun ikinci kısmı. Buradan yorum yapalım. Deniz papatya sınıfına kaydolmuştur.
Bilebilir misin? Kesinlik arz etmiyor. Çünkü buraya Burcu, Deniz, Filiz üçünden biri gelecekti. Buna kesin olarak doğrudur diyemem. Gamze zambak sınıfına kaydolmuştur. Doğru mu?
Doğru.
Doğru değil mi? Bursa şıkkı doğru. Diğerleri neden olmadığını açıklayalım. Karanfil sınıfına kaydolan çocuk Burcu'dur. Hayır bilemezsin. Oraya Burcu, Deniz, Filiz üçünden biri geliyordu. Deniz şıkkına gelelim. Filiz papatya sınıfına kaydolmuştur. Yine aynı şekilde Burcu, Deniz, Filiz üçünden biri geleceği için bunun kesinlik arz etmediğini biliyoruz. Burcu zambak sınıfına kaydolmuştur. Yine aynı şekilde kesinlik arz etmiyor. Burada kalıyoruz arkadaşlar.